Bolu Aladağ Göleti Göksu Tabiat Parkı'ndayız. Sabah saatleri şu anda.
Karşı tarafta köylüler hayvanlarını otlatmaya çıkartmışlar. Boyunlarındaki zil sesleri geliyor.
Kamp alanı için çok uygun bir mevki. Karavancılar çok fazla. Çadır atanlar çok fazla. Gayet uygun. Küçük bir tesis var. Aradığınız her şeyi bulabiliyorsunuz. Tuvaletleri temiz. Her yerde akan içme suları mevcut. Bolu Orman Genel Müdürlüğü'ne bağlı Göksu Tabiat Parkı, Bolu'nun güneyinde Aladağlar mevkiinde 33 kilometre mesafededir. Göksu Tabiat Parkı aileler için uygun bir ortam. Bisiklete binebilirsiniz. Burada yürüyüşler yapabilirsiniz. Acil ihtiyaçlarını karşılayacağınız küçük bir işletme var. Burada yemek de yiyebilirsiniz. Canlı alabalık da var. Küçük bungalovlar ve kır evleri var. Eğer isterseniz oralarda konaklayabilirsiniz. Mescit, WC gayet temiz, güzel görünüyor. Göksu Tabiat Parkı karavanla gelebilmeniz için uygun. Yolları düzgün. Burada elektrik var, su var. Gördüğünüz gibi karavan kampı için bayağı tercih edilen bir yer.